Kanal S ekranlarından herkese merhabalar. Kanal S ve Samsun Canlı Haber ortak yayınıyla günün sıcak gelişmelerini, öğle haberlerini sizlere aktaracağız. Samsun'un tek uydu kanalı Kanal S size artık bir tuş kadar uzaklıkta. Frekans ayarlarınızı yapmayı unutmayınız ve frekans ayarlarını da sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, gerekli ayarları yapabilirsiniz. Evet, Samsun'un tek uydu kanalı Kanal S artık yayında ve biz de günün sıcak gelişmelerini, günün önemli gelişmelerini sizlere bu ekranlardan aktaracağız. Evet, başlıyoruz efendim ilk haberimizle birlikte. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin İlkadım ilçesinde tam üç mahallede yaptığı uyuşturucu operasyonlarında gözaltına alınan dört kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Samsun'da İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin İlkadım ilçesinde üç mahallede yaptığı uyuşturucu operasyonlarında gözaltına alınan dört kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Çiftlik mahallesinde polisin şüphe üzerine durdurduğu bir kişinin üzerinden uyuşturucu madde ele geçirildi. Yine İlyasköy mahallesinde seyir halindeyken emniyet güçleri motosiklet üzerinde uyuşturucu madde taşıyan iki kişiyi yakaladı. Üç kişi Samsun Adliyesi'ne sevk edildi ve çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Kadifekale mahallesinde de torbacılara yönelik düzenlenen baskında tam dört kişi gözaltına alındı. Üç kişi ifadelerin ardından serbest bırakılırken bir kişi mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Evet, Samsun polisi yaptığı denetimlerde, operasyonlarda ve tüm çalışmalarda suça ve suçluya aman vermeden çalışmalarını sürdürüyor. Biz de zor bir görevi icra eden emniyet mensuplarına kolaylıklar diliyoruz efendim ve günün ikinci önemli gelişmesiyle devam ediyoruz. Samsun'un Terme ilçesinde toprak kayması meydana geldi. Devreye Terme Belediyesi ekipleri girdi ve ulaşımda kontrollü bir şekilde sağlanıyor ilçede. Bir yandan da sahil şeridinde olması nedeniyle de ormanlık alanda bulunan ağaçlar da ne yazık ki kaybedildi. Şimdi o görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Samsun'un Terme ilçesinde toprak kayması meydana geldi. Terme Belediyesi ekipleri tarafından heyelan bölgesinde çalışma başlatıldığı öğrenilirken ulaşımın jandarma ekiplerinin belirlediği alternatif güzergahlardan sağlandığı öğrenildi. Ayrıca Sancaklı Mahallesi'nde dalgalar nedeniyle toprak kaybı da yaşanıyor. Sahilde bulunan ormandaki ağaçların bir kısmı da dalgalar nedeniyle kayıplara karıştı. Köy muhtarı Haydar Aydın, elli sekiz hanenin sahil şeridinde yer aldığını belirterek önlem alınması çağrısı yaptı.
Denizin taşıdığı alüvyon, çakıl taşları gelmediğinden mevcut kara parçasını denizin e, törpülediğini gördük. Bu da zaman içinde bizim evlerimize kadar geldi, dayandı. on bir on iki yıl önceden başladık. on dört tane tahkimat yaptırdık. Yerleşim alanlarının arkasına denizin gelişini durdurduk. Fakat devamı gelmedi. Şimdi doğu tarafından sizin de gördüğünüz gibi içeriye girmeye devam ediyor. İnşallah bu devamı gelir. Çamlıklar ziyan oldu. Deniz çamlık, çam ağaçlarımızı yıkıyor.
Yuttu, evet.
Evet, yuttu. İşte yola yaklaştı. Tehlike arz ediyor. Bizim çocukluğumuzdan beri aşağı yukarı bir yüz elli iki yüz metre girdi. Sahil daha uzaktaydı. Bunun çaresi de tahkimattan başka bir çaresi yok. Evet. Deniz kenarında oturuyoruz. Ya orayı terk etmemiz lazım ya da tahkimatların yapılması lazım.
Evet, Terme'de yaşayan vatandaşlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Samsun'un tek uydu kanalı Kanal S yayında dedik ve bu nedenle de Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı kendisini ziyaret eden Yayın Kurulu Başkanımız Necdet Uzun ve Genel Yayın Yönetmenimiz Barış İpek'e teşekkür ederek Samsun'a ses getirdiniz dedi ve bu açıklamaları da sizlere yine Kanal S olarak ekranlara getiriyoruz. Şimdi Vali Dağlı'nın açıklamalarını izleyelim.
Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun ile Kanal S Genel Yayın Yönetmeni Barış İpek, Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı'yı makamında ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi verdi. Vali Dağlı, Kanal S'nin Samsun'a yeni bir soluk getirdiğini belirterek şunları söyledi.
Kanal S'yi biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce ziyaretimde açılacağı müjdesini zaten sizden almıştık. Ve bir Nisan'dan itibaren takibini yapmaya başladık. Gerçekten Samsun'da çok güzel bir ses getirdiniz. Tebrik ediyorum bu anlamda. Hem Necdet Bey'i hem tüm çalışanları hem kurumun sahiplerini, tüm müteşebbisi bu konudaki tebrik ediyoruz. Gerçekten ilimiz için çok önemli bir girişim oldu. Çünkü bir televizyonun olmayışının eksikliğini hissediyorduk Samsun olarak. Çünkü Samsun aslında sadece Samsun'a değil bölgeye de hitap eden bir ilimiz. Bu manada bölgeye de hitap edecek. Samsun'un ilçelerine de hitap edecek. İnşallah E, bilgilendirme açısından, haber verme açısından halkımızı çok önemli bir misyonunun yerine getireceğini düşünüyoruz. Ve bu manada tebrik ediyoruz. Başarılı çalışmaların devamını diliyoruz. Tüm ekibi de kutluyorum bu anlamda. E, güzel çalışmalara imza atacaklarını şimdiden biliyorum ve bunu da göreceğiz diyorum. Tüm Samsunlular olarak, yöneticiler olarak, Samsun halkı olarak e, bu konuda tebriklerimizi, teşekkürlerimizi iletiyoruz özellikle.
Samsun İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal kendisini ziyaret eden Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun ve Kanal S Genel Yayın Yönetmeni Barış İpek'e Kanal S'yi Samsun'a kazandırdıkları için teşekkür etti.
Samsun İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal, şehrin tek uydu kanalı Kanal S'nin yayın hayatına başlamasıyla birlikte büyük bir eksikliğin giderildiğini belirterek Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun ile Kanal S Genel Yayın Yönetmeni Barış İpek ve ekibine teşekkür etti. Kanal S'nin Samsun'a hayırlı olması temennisinde bulunan Urhal şunları söyledi.
Öncelikle ben Kanal S e, televizyonunun e, hayırlı olma, uğurlu olmasını, Samsun'un hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çünkü e, basın yayın alanında özellikle bir ilimizde böyle bir e, televizyonun bugüne kadar olmamış olması zaten büyük bir eksiklikti. Dolayısıyla sizin vasıtanızla bu boşluk da giderilmiş olacak. Özellikle kamuoyunun sağlıklı, doğru, objektif bilgilendirme adına da, kamusal görev yapma adına da çok güzel, başarılı hizmetler yapacağına inanıyorum. Ben başta Necdet Bey ve yönetim genel, genel yönetimi genel kurulu, genel yayın yönetmenimize ben başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, genel yayın.
Çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Yabancı uyruklu vatandaşlar hayata kolay adapte olmaları amacıyla Türkçeyi Samsun'da öğreniyorlar. Üstelik bu kurslara da ücretsiz olarak katılım sağlayabiliyorlar.
Bugün size Türk alfabesini
Yabancı uyruklu vatandaşlar Türkçeyi Samsun'da öğreniyor. Samsun İlk Adım Halk Eğitim Merkezi'nde açılan Türkçe kursuyla eğitmenler Afgan, Irak, İran ve Suriye uyruklu vatandaşlara Türkçe konuşmayı öğretiyor.
I sesi, U sesi ve O sesi. Bunlar kalın harfler. İnce harfler de E, I, evet, E, I, Ü, Ö. Şimdi
Ayrıca verilen sosyal uyum ve yaşam eğitimiyle yabancıların sosyal, ekonomik ve kültürel hayata kolay adapte olması amaçlanıyor. Yaş gözetmeksizin herkesin katılabileceği kurslar ücretsiz olarak veriliyor.
şu an sınıfımıza yabancı öğrencilerimiz var. Yabancı öğrencilerimiz Ocak ayında başladı. Onlarlı grup halinde alıyoruz öğrencileri pandemiden dolayı. Şu ana kadar üç aylık bir eğitim verdik. üç aylık eğitimden sonra A iki seviyesine geçiyoruz. E, Türkçeyi güzel öğreniyorlar ve talep çok fazla.
Kurumumuzda çok fazla öğretmenimiz var yabancılar için Türkçe eğitimi veren.
Benim adım Hayat. Ben burada yaşıyorum. Iraklıyım. Ondan sonra işte ben burada olarak başladım. Buradan Türkçe öğrenmeye başladım halk eğitimde. Ee, şu an biz bir e, B bir e, kursdayız. Ondan sonra işte zorlandığımız bir harfler çok var. O da I, I. İşte bunlar yapamıyoruz. E, ders çalışmamız falan gerekiyor.
Valla kurslar çok güzel. Ee, ben yeni başladım da ama e, çok yardımcı olur.
Bugün size Türk alfabesinden
Evet efendim, sizleri Yayın Kurulu Başkanımız Necdet Uzun'un Allah razı olsun başlıklı köşe yazısıyla baş başa bırakıyoruz.
Samsun'da il ve ilçelerdeki üst düzey bürokratlar, vatandaşların evlerinde onlara yük olmadan iftar sofralarını paylaşırken, bu arada da sorunları dinliyor ve çözüm için de gerekeni yapmaya çalışıyor. Bürokratların iftar sofralarında da halkın arasına karışmasını sağlayan bu uygulamayı başlatan Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı'dan başkası değildi. Başka illerde bu uygulama var mı bilmiyorum ama Ramazan ayının ruhuna uygun bu davranış, her kesimde takdir topluyor. Hatırlanacağı gibi, Ramazan ayı başlamadan Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı'nın kamu kurum ve kuruluşları ile S T K'ların iftar düzenlemeleriyle ilgili uyarısı vardı. Haklıydı elbette. Yanlış anlaşılmasın ama bu tür düzenlemelerde hep aynı kişiler iftar sofralarının vazgeçilmeziydi. Birçok bürokrat ya da iş adamının kendi evinde orucunu açmak istemesine rağmen böyle organizasyonlara ayıp olmasın diye katıldığını biliyorum. Ödenen binlerce lira ve ziyan olan yemekler. Bu Ramazan ayında her kurum ve kuruluş daha çok kendi iç bünyesinde iftar düzenledi ve düzenlemeye de devam ediyor. Bu anlamda il ve ilçelerdeki üst düzey bürokratlar da hem ailelerine hem de vatandaşa zaman ayırabiliyor. O bürokratların bu iftar sofralarını sosyal medyada paylaşmaları da ayrı bir incelik ile ifade ediliyor. O paylaşımlarda konuk olduk sözünün nezaketi karşısında duygulanmamak mümkün değil. Başta Vali Dağlı olmak üzere vatandaşla iftarda buluşarak hem bu manevi güzelliği yaşayan hem de vatandaşın derdine merhem olmaya çalışanlardan Allah razı olsun. Bu şehrin de bu ülkenin de birlik ve beraberlik içinde böylesi yaklaşımlara çok ihtiyacı var.
Evet, Kanal S ve Samsun Canlı Haber ortak yayınıyla, öğle haberleriyle, günün sıcak gelişmeleriyle karşınızda olduk. Biz yine bu ekranlarda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.